Yere ateş ediyorlar şu anda. Yere ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar, öldürdüler. Ateş ediyorlar. Sen yaralı mısın? Ateş ediyorlar. Ateş ediyor şu anda asker.
Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir. Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidara görevden el çektirilmiştir. Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için bu yasağa hassasiyetle uymaları önem arz etmektedir.
Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından hey canım hey. Bir emanet canımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Vatan uğruna feda, hey canım hey.
Ben Osman Arslan, elli üç yaşında Çorumlu bir işçi emeklisiydim. on beş Temmuz gecesi hain darbe girişimini duyduğumda ben bu selaların susmasına izin vermem diyerek evimden, sevdiklerimden ayrıldım. En büyük arzum hacca gidip mübarek topraklarda Rabbime kavuşmaktı. Ama bana o gece vatanım uğruna bu topraklarda şehit olmak nasip oldu.
Ben Abdullah Tayyip Olçok. on yedi yaşında üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenciydim. on beş Temmuz gecesi babam Erol Olçok'un evde kal demesine rağmen sen nereye ben oraya diyerek babamla köprüye koştum. Boğaziçi Köprüsü'nde hainleri ikna etmeye çalışan babam kalleşçe vuruldu. Ona yardım etmeye çalıştım ama ben de iki kurşun yedim. Babamla birlikte el ele şehadet şerbetini içtik.
Ben Ayşe Aykaç. on beş Temmuz darbe girişimini duyunca evimde oturmak yerine Nene Hatun misali darbeye karşı durmak için eşimle beraber sokağa çıktık. kırk dört yaşındaydım. dört çocuğum vardı. Her şehit haberini duydukça ağlıyor ve Allah bize de nasip etse diyordum. Boğaziçi Köprüsü'nde eşimle en ön saflardaydık. Tanklardaki hainler tarafından açılan ateş göğsüme isabet etti. Şehitlik arzusuyla eşimin kollarında kelime-i şehadet getirerek bir gül bahçesine girercesine ruhumu teslim ettim.
Biz Ahmet ve Mehmet Oruç kardeşler, Adana'da yirmi altı yıl önce aynı gün doğduk. Hayatımız boyunca hiç ayrılmadık. Bu devletin şerefli birer polisi olduk. on beş Temmuz gecesi Ankara'da Gölbaşı'ndaki hain saldırıda şehit olduk. Beraber geldiğimiz bu fani dünyadan kucak kucağa şehit olarak ayrıldık.
Ben Özel Harekat Polisi Cennet Yiğit, Kayseriliyim ve henüz sadece yirmi üç yaşındayım. on beş Temmuz gecesi bizim için sıradan bir geceydi. Ta ki darbe haberini alana kadar. Silah arkadaşlarımla birlikte mühimmatlarımızı almak için koştuğumuz Gölbaşı karargahında bir bombayla şehit düştüm. Arkamdan evlatsız olur ama vatansız olmaz diyen canım babamın kahraman kızı oldum.
Ben Ömer Halis Demir. Niğde'nin Bor ilçesinde çiftçi bir ana babanın evladı olarak dünyaya geldim. on beş Temmuz gecesi Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Paşam aradı beni. Bir hain adamlarıyla birlikte karargaha yaklaşıyor. Ömer, o mekan senin namusundur. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. Bu vazifenin sonunda şehadet de var. Hakkını helal et dedi. Ben de vatanın bölünmezliği uğruna FETÖ'cü baş haini başından vurdum. Ve otuz kurşunla kendimi şehitler ordusunda buldum.
On beş Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler.